Agalar selamünaleyküm. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte joystick nasıl yapılır, e, nasıl E S atılır onu göstereceğim. <clears throat> Agalar öncelikle e, şunu söylüyorum. E, bu çok önemli. Joystick hani yet-, yok yetmiş yediymiş, yok şu YouTuber'ın joystick'iymiş, yok bu YouTuber'ın joystick'iymiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu joystick tamamen kendinize özel bir şey olmalı. Hani nasıl göstersem size. Yani kendi parmağınızın boyutuna göre, parmağınızın kavrayabileceği şekilde olmalı. Benim joystick'im mesela yüz ikideymiş. Parmak boyutum çünkü benim bu kadar. Ve, e, bir şey daha var. E, onu da göstereyim. Asla bir de kullanmayın joystick'i. ikide hiç kullanmayın. E, en iyisi üçte. Hani üçte daha hızlı gider. E, hani rakip gözünden daha hızlı gözükürsünüz joystick'te ve de daha seri olursunuz. Agalar bir de hani sadece joystick size H S attırmaz. Hani bunun da bilgisini vereyim. Hani, e, burada antrenman sahasında şöyle, e, standart eğitim diyorsunuz. Buradan, e, özelleştiriyorsunuz. Şöyle doksan metre, yüz metre falan eğitim turu beş. Şu joystick hani rakip gözünden joystick hani hızlı olsun diye azıcık hareket hızını arttırıyorum. Hedefin sağlığı da T D M'deki gibi yüz yirmi olsun. Başlık seviyesi iki iki. Böyle mesela şuna da kafa dediniz mi? Bakın. Bakın şimdi çok dikkatli edin. İşte böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Neyse işte ben tam yapamadım. Agalar bir de şimdi joystick'in yapılış şeklini göstereceğim size. Şimdi rakibiniz böyle karşı karşıya, e, aranızda hiçbir şey yok. Şunu rakip olarak düşünelim.
Marked a location.
Joystick'inizi böyle yapacaksınız. Bir sağ, bir sola, bir sağ, bir sola, bir sağ, bir sola. Tam sağ, tam sol yani böyle. Böyle çok hızlı yaparsanız olmaz. Ee, rakip gözünde yavaş gözükürsünüz. Ya da şöyle böyle öne giderek de yapmayın. O zaman da yavaş gözükürsünüz ve mermi atamazsınız.
Ee, ya şöyle arkaya doğru ya da böyle o sağ soldaki okların hizasında bir sağa bir sola. Yarım saniye sol, yarım saniye sağ. O tarzda yapacaksınız. Ama mesela <clears throat> rakiple aranızda duvar varsa şurada göstereyim. Mesela şurada e, rakip var. Şöyle doğru size açılacak. Böyle çapraz. Joystick'e dikkat edin. Çapraz olacak. Mesela öteki türlü mesela. Umarım arkadaşlar e, bu öğrettiğim bilgiler sizin için etkili olmuştur. E, eğer size bir, bir şeyler kazandırdıysam ne mutlu bana. E, şimdi araya bir V S videosu koydum. İnşallah seversiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Team match, let's go.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind.
The blue team has scored for the first time.
Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise Honesty, but I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm Finally facing it all, fearless.
Reloading! Cover me! Enemy down! The blue team is in the lead. Expired! Reloading! Killing spree for the blue team! Target down! Clear! Cover me! The blue team leads with thirty seconds left.
Blue team victory!